Bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyesi ve Aymedya Grup çalışanı olan Teyfik Kaleoğlu'nun annesi Asiye Kaleoğlu gözyaşları arasında toprağa verildi. Geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Aymedya Grup çalışanı Teyfik Kaleoğlu'nun annesi merhum Asiye Kaleoğlu, Hanifi Şireci Camii'nde kılınan öğle namazının ardından gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurlanarak Asri Mezarlık'ta aile kabristanına defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahil Fatiha.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim gani gani rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin.
Kaleoğlu ailesi taziyelerini Tabakhane'de bulunan Ali Nacar Sosyal Tesislerinde kabul edeceği öğrenildi.